Bioderma Atoderm Cream Ultra Nemlendirici Krem, kuru, çok kuru ve hassas ciltler için özel olarak geliştirilmiş bir nemlendirici ve besleyici bakım kremidir. Cilt bariyerini onarmaya ve cildi dış etkenlere karşı korumaya yardımcı olur. Yoğun nemlendirme sağlar, yirmi dört saate kadar süren nemlendirme etkisiyle ciltte kuruluk kaynaklı gerginlik ve rahatsızlık hissini azaltır. Cilt bariyerini güçlendirir, içeriğindeki aktif bileşenler sayesinde cildin doğal koruyucu tabakasını destekler. Cildi besler ve yumuşatır, omega üç, altı ve dokuz yağ asitleriyle cilde esneklik kazandırır. Toleransı artırır. D, A, F marka simgesi patenti ile cildin çevresel etkenlere karşı dayanıklılığını artırır. Hipoalerjeniktir ve parfüm içermez, bebek, çocuk ve yetişkin ciltlerinde güvenle kullanılabilir. Nasıl kullanılır? Cildinizi temizleyin. Tercihen Bioderma Atoderm Shower Gel veya Atoderm Shower Oil ile cildi nazikçe yıkayın ve kurulayın. Günde bir, iki kez uygulayın. Temiz ve kuru cilde yeterli miktarda kremi sürün. Masaj yaparak yedirin. Özellikle çok kuru bölgelere daha yoğun uygulayın. Elektrik ampulü ek tavsiyeler. Duş sonrası kullanılması, nemin cilde hapsolmasını kolaylaştırır. Ciltte egzama, atopik dermatit gibi durumlar varsa, doktor önerisiyle destekleyici bakım ürünü olarak tercih edilebilir.